Bir gün herkesten kaçarsan beni bul. Çünkü ben halen bıraktığın yerde seni bekliyorum. Saat aynı, cadde aynı. Şimdi sen ve ben ayrı ayrı. Bir gün herkesten kaçarsan bıraktığın yerdeyim, seni bekliyorum. Gözyaşlarımdan kanlar damlattım. Bilek kesip de ben çok canlar yaktım. Gözlerine nazar değmesin diye dua ettim. Her sabah ezanında ben seni diledim. Ne istedin ki söyle, seni çok seviyorum. Bunu herkesin duymasını dahi istemiyorum. Seni kendimden bile kıskandım doğru. Seven kıskanır ve elden de gelir. Gidenler döner mi geri? Dönmez ki hayır asla. Bu kalp sadece bir kere seni sevdi oysa. Sen ilk göz ağrım, sen benim her şeyim, sen benim nefsim, dualarım, niyetimsin. Beni bırakma, küstürme beni hayata. Uçurumun kenarında bırakıp da gitme elveda deme. Küsmüşüm zaten ben herkese, inan ki. Tek sen varsın benim için şu hayatta. Yaşıyorsam bil ki sebebi de sensin, unutma. Her şeyimsin, canıma can katan meleğim. Dön geri, sensiz yaşamak mı? Zoruma gidiyor adeta. Nokta koyma her bir cümleme asla. Seni seviyorum ve bunu herkes duysun. Sen var ya benim elbet geleceğimsin. Bir eser bırakalım elbet tabi. Bir gün olur da çocuklarımıza anlatırız bu masalı. Nasıl peşinden koştuğumu, nasıl senin için ağladığımı, her sabah ezanında seni dilediğimi anlatırsın tabi. Bir gün çocuklarımız olursa veya da senin çocuğun olursa küserim ben bu hayata. Bu hayatta o zaman ki işim olmaz ki asla. Elveda derim ve sıkarım ben kafama.